Benim romatizmam var lafını herkes hayatında en az bir kere duymuştur ama kafanızda nasıl bir hastalık olduğunu hayal edememiş olabilirsiniz. Ben de romatoloji stajını alana kadar gerçekten kafamda nasıl bir şey olduğunu hayal edememiştim. Bugün bunu inceleyeceğiz. Romatizma, eklem, bağ dokusu, kemik ve kasları etkileyen, ağrı, şişlik, şekil bozukluğu ve hareket kısıtlılığına neden olan sağlık sorunlarının hepsi için kullanılabilen genel bir terimdir. Bu hastalıkların skalası basit bir ağrıdan kişiyi ölüme bile götürebilecek ağır semptomlar arasında değişmektedir. Dolayısıyla romatolojik hastalıkları tek tek incelemekte fayda var. Şimdi en sık görülen romatolojik hastalıklardan bahsedelim. Bir numarada osteoartrit var. Osteoartrit kireçlenme olarak da bilinen bir durumdur. Osteoartrit en sık görülen eklem hastalığıdır. iki numara romatoid artrit, halk arasında iltihaplı artrit olarak da bilinir. üç numara ankilozan spondilit, omurgayı tutan ve kronik bel ağrılarıyla ilerleyen bir hastalıktır. dört numara Behçet hastalığı, ağızda ve genital organlarda ülsere yaralar ile seyreden, gözde üveit de görülebilen Türk doktoru Hulusi Behçet'in tanımladığı bir hastalıktır. beş numara Alevi Akdeniz ateşi, birkaç ayda bir tekrarlayan ve birkaç günde bir kendiliğinden sona eren ateş, göğüs ağrısı, eklem ağrısı ve eklemde şişmeler ile karakteristiktir. Akdeniz havzasında yer alan ülkelerde genetik olarak gözüken bir hastalıktır. altı numarada akut romatizmal ateş var. Özellikle çocuk ve gençlerde ortaya çıkabilen A grubu beta hemolitik streptokok ile üst solunum yolları enfeksiyonunu takiben gelişir. sekiz numarada sistemik lupus eritematozus, kelebek hastalığı olarak da bilinir. Gut hastalığını sayabiliriz. Padişah hastalığı olarak bilinir. Fibromiyaljiyi sayabiliriz. Kronik ağrı ve yorgunluk sendromu olarak da bilinir. Ve son olarak da erişkin stil hastalığı, vaskülit, dermatomiyozit, skleroderma gibi yaygın görülmeyen hastalıklar da yine bu kategori içinde incelenmektedir.